İncil'i defalarca okudum. Hep sevgiden bahsediyor, merhametten bahsediyor, her şeye rağmen sevgiden bahsediyor, affetmekten bahsediyor. Ama bir ayet var mesela. Ben barış değil, kılıç getirmeye geldim. Bu ne demektir?
Hmm, çok güzel bir ayet değil mi? Yani e, Tanrı diyor ki ben barış getirmeye değil kılıç getirmeye geldim diyor.
İlginç bir ayet.
E, burada yani bizim düşmanlık etmemizi ifade etmiyor. İncil'de yani o aynı e, ayetin biraz genişletilmiş olarak bakarsak istersen biraz okuyalım, ondan sonra bu konuda konuşalım. Olur mu?
Tabii ki olur.
Diyor ki yeryüzüne barış getirmeye geldiğimi sanmayın. Barış değil kılıç getirmeye geldim. Çünkü ben babayla oğlunu, anneyle kızını, gelinle kaynananın arasına ayrılık sokmaya geldim. İnsanın düşmanı kendi ev halkı olacak. Annesini ya da babasını beni sevdiğinden çok seven bana layık değildir. Oğlunu ya da kızını beni sevdiğinden çok seven bana layık değildir. Çarmıhını yüklenip ardımdan gelmeyen bana layık değildir diyor İsa. Şimdi bu ayetlere baktığımız zaman benim annem babam bana niçin düşman olacak? Hiç düşündünüz mü? Niçin düşman olacak? Çünkü ben e, annem babamın çocuğuyum, evladıyım ama ne diyor? İsa diyor, benden ötürü diyor değil mi? İsa'ya inandığım için ailelerimiz bizi reddedebilir. Toplum bizi reddedebilir. Yani İsa'ya imanımızdan dolayı. İşte o İsa'ya imanımızdan dolayı e, e, kılıç bizim hayatımızda her zaman eksik olmayacak. Annemiz babamız bizi dışlayacak, komşularımız bizi dışlayacak ve bu şekilde İsa bunu böyle ifade ediyor. Ben kılıç getirmeye geldim diyor değil mi? Yani barış değil, kılıç getirmeye geldim diyor. Yani düşmanlıklar olacak, sizin düşmanlarınız olacak. Hatta bu düşmanlarınız sizin ailenizin ev halkı olacak diyor değil mi? Ama diyor ki siz çarmıhınızı yüklenip benim ardımdan gelin diyor. Bunlar olmasına rağmen İsa bizim kendisiyle birlikte yürümemizi istiyor. Anlatabildim mi?
O zaman şöyle mi demeliyiz? Yani İsa'ya iman edenlerle iman etmeyen, yani dünyasal insanlar arasında bir ayrım olacak. Kılıç bu mu oluyor o zaman?
Evet, evet. Yani siz İsa'ya iman ettiğiniz için insanlar sizi dışlıyor.
Tamam.
Aileniz sizi dışlıyor. Arkadaşınız sizi dışlıyor. İnancınızdan dolayı İsa'ya iman ettiğiniz için sizi dışlıyorlar. Bunlar olacak diyor. Buna hazırlıklı olun diyor.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum?
Anladım.